Artık HD kalitesinde yapay zeka videoları oluşturabilirsiniz. Pikalabs 1080p çözünürlükte keskin detaylar, kusursuz hareket ve gerçekçi karakterlerle klipler üreten gelişmiş video modeli Pika 1'i piyasaya sürdü. Modele yaklaşık bir hafta erişimim oldu ve işte izlenimlerim. İlk olarak model çok hızlı, bir klibi yaklaşık bir dakikada oluşturuyor ve tutarlılık nihayet sağlandı. Önceki modelde klibin sonunda garip hareketler ve bozulmalar vardı ama şimdi bu sorun çözülmüş görünüyor. Karakterler gerçekten gerçekçi ancak duyguları her zaman mükemmel ifade edemiyorlar. Kroma takibi kesinlikle daha iyi. Model ilginç ve sıra dışı klipler yaratıyor ancak karmaşık sahnelerde hala zorlanıyor. Benim için asıl sorun dinamikler. Birkaç doğal hareketli klip elde etsem de çoğu hala ağır çekimde ve model gerçek dünya fiziğini iyi yönetemiyor. Uçuşan tüy, zıplayan top veya kayan yağmur damlaları gibi şeyler pek doğal görünmüyor. Ama yanlış anlamayın, daha fazla deneme ve ince ayarla gerçekten iyi sonuçlar alabilirsiniz. Genel olarak iyileştirmeler harika ve HD kalitesinde video üretme yeteneği büyük bir ilerleme. İlgileniyorsanız yoruma Pikalabs yazın, size linki göndereyim.